Geçenlerde dedim hiç görmedim.
Değerli Büyükelçim, sayın misafirler, sayın basın mensupları. Bugün temsilciliğimizde görevli diplomatlarımız, Birleşik Krallık'ta bulunan toplumumuzun seçkin sivil toplum örgütleri ve Türk okullarımızın başkan ve temsilcilerinden oluşturduğumuz temsili heyetimizle Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçisi Sayın Abdurrahman Bilgiç'e ve Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliğimize teşekkür ziyareti gerçekleştirmekteyiz. Kıbrıs Adası'nı Yunanistan'a ilhak etmek amacıyla 15 Temmuz 1974'te yapılan Rum-Yunan darbesine karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uluslararası antlaşmalardan doğan haklarını kullanarak gerçekleştirdiği 20 Temmuz 1974 Barış Harekatı ile Kıbrıs Türkleri özgürlüğüne kavuşmuştur. Kıbrıslı Rumlar 1960 yılında kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin eşit ortağı olan Kıbrıs Türk halkını dışlayarak 1963-1974 yılları arasında tüm dünyanın gözleri önünde her türlü baskı ve saldırıyla halkımızın çok zor koşullar altında yaşam mücadelesi vermesine sebep olmuştur. Ancak bu şartlara rağmen mücadele etmekten asla vazgeçmeyen halkımız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Anadolu halkının destekleriyle azim ve kararlılıkla, onurla direnişini sürdürmüştür. Kıbrıslı Türkler adada iki kesimli, iki toplumlu, iki halkın siyasi eşitliğine dayalı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin fiili ve etkin garantisi altında kalıcı bir çözüm bulunması için yapılan görüşmelerde gayretle çalışmaya devam etmektedir. 20 Temmuz Barış Harekatı'ndan bugüne kadar geçen 42 yıl boyunca Kıbrıs Türk halkı Türkiye'nin desteği ve işbirliğiyle her türlü haksız baskı ve izolasyonlara rağmen tüm imkanları zorlayarak büyük gelişmeler göstermiştir. Kıbrıs Türk halkı Anadolu halkının sonsuz desteğini her zaman yanında hissetmekte ve Türkiye Cumhuriyeti ile ülkemizin sarsılmaz bağlarla bağlı ilişkilerinin önemini çok iyi bilmektedir. 20 Temmuz 1974 Barış Harekatı'nı gerçekleştiren kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, harekatın gerçekleştiği tarihe kadar tüm gücüyle yok olmaya direnen mücahit halkımızı saygıyla selamlıyor. Sayın Büyükelçimizin şahsında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Anadolu halkına ve kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimize teşekkürlerimizi sunuyor.
Kendilerine olan bağlılık ve vefa duygularımızın her zaman devam edeceğini ifade ediyor. Barış Harekatı'nda savaşan gazilerimizi saygıyla selamlıyor ve özgürlüğümüz uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Barış ve Özgürlük Bayramınız kutlu olsun.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Londra temsilcisi Büyükelçi Sayın Oya Tuncalı, değerli temsilcilik mensupları, Kıbrıs Türk toplumunun çok değerli temsilcileri, saygıdeğer basın mensupları. 20 Temmuz 1974 tarihinde Kıbrıs Türk halkını barış ve özgürlüğüne yeniden kavuşturan Barış Harekatı'nın 42. yıl dönümünü kutlamak üzere Büyükelçiliğimize yaptığınız ziyaret için hepinize teşekkür ediyorum. Kıbrıs'ın tarihinde bir dönüm noktası olan Barış Harekatı, Kıbrıs Türk halkının varlık mücadelesine arka çıkmış, zulümden, katliamlardan ve kendi vatanında esaretten kurtarmış, özgürlük ve refaha kavuşturmuştur. Barış Harekatı, Çanakkale'de ve Kurtuluş Savaşı'nda vatanı için canını feda eden Türk askerinin Kıbrıs Türk'ü dara düştüğünde aynı bilinç ile gözünü kırpmadan Kıbrıslı Türk mücahitlerle omuz omuza hayatını ortaya koymasının bir göstergesidir. Barış Harekatı'ndan beri adaya sadece barış hakimdir. Kıbrıs Türk'ü bu tarihten itibaren kendi vatanında huzurlu bir biçimde yaşamıştır. Türkiye o gün dünyaya Kıbrıs Türk'ünün yalnız olmadığını ve yalnız bırakılmayacağını göstermiştir. Türkiye'nin garantörlüğü çerçevesinde gerçekleştirilen Barış Harekatı, derin acıların tekrarlanmasına asla izin verilmeyeceğinin de taahhüdüdür. Kıbrıs Türk'ü yaşadığı zor günlerde halen karşı karşıya bırakıldığı çağımızın utancı insanlık dışı ambargo ve izolasyonlara rağmen kimliğini hiçbir zaman yitirmemiştir. 1963'ten bu yana 50 yıl aşkın bir süredir birçok zorluğa göğüs geren Kıbrıs Türk'ünün sabrı ve dirayeti takdire şayandır. Kıbrıs Türk halkı varlığını korurken devletini de kurmuş, sahip çıkmış ve demokrasisini de memnuniyet verici bir olgunluğa eriştirmiştir. Kıbrıs Türk halkının Kıbrıs üzerindeki haklarından vazgeçmeye niyeti olmadığını herkesin bilmesi gerekmektedir. Kıbrıs Türk halkı çözüme ilişkin iradesini 2004 yılında düzenlenen referandumda ortaya koymuş bulunmaktadır. Kıbrıs'ta kapsamlı çözüm için samimiyetle masa başına oturan ve adil, kapsamlı ve kalıcı bir çözüm için kararlılığını muhafaza eden her zaman Türk tarafı olmuştur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Mustafa Akıncı ve GKRY lideri Anastasiadis'in 15 Mayıs 2016 tarihinde yaptıkları ortak açıklamada da vurgulandığı üzere adada 2016 yılında bir çözüme ulaşılması hedeflenmektedir. Bu hususta Kıbrıs Türk tarafı üzerine düşeni layıkıyla yerine getirmektedir. Bu hususta Evet, ülkemiz de süreci kararlılıkla desteklemeye devam etmektedir, edecektir. Adada adil, kalıcı, kapsamlı bir çözümün tesis edilmesi için siyasi irade birinci koşuldur. Kıbrıs Rum tarafının da bu iradeyi sergilemesi tüm uluslararası kamuoyunun beklentisidir. Kıbrıs Türkleri Birleşik Krallığa da yıllar önce gelmiş ve burada kök salarak saygın bir yer edinmişlerdir. Bugün akademiden iş dünyasına, siyasetten medyaya Kıbrıs Türklerinin kazanımlarını ve edindikleri konumları takdire şayan buluyoruz. Kıbrıs Türk toplumunun Birleşik Krallık'taki Anadolu insanıyla el ele oluşturdukları birlik ve bütünlüğe büyük değer atfediyoruz. Genç kuşakların bayrağı sivil toplumun kıdemli temsilcilerinden devralarak toplumumuzu daha da ileri taşımalarını önemsiyoruz. Bu sorumluluk duygusuyla burada bulunan herkes gençtir. Genç olmayanlar gelmez. Onun için buradan söylüyorum. Bu sorumluluk duygusuyla tüm sivil toplum temsilcilerinin dayanışma içinde sesinizi Birleşik Krallık'ta ve uluslararası alanda duyurmaya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının haklı taleplerini yüksek sesle dile getirmeye devam edeceğinizden eminiz. Bu vesileyle Londra'da başarıyla yürüttüğü görevinin sonuna yaklaşan değerli Büyükelçi Sayın Oya Tuncalı'ya da teşekkür etmek istiyorum. Sayın Tuncalı, buradaki Kıbrıs Türk toplumunun birlik ve beraberliğinin korunmasında, Kıbrıs Türk halkının haklı mücadelesinin İngiliz makamlarına duyurulmasında ve genç kuşakların İngiliz toplumsal yaşamında daha aktif rol almaya cesaretlendirilmesinde çok önemli bir rol oynamıştır. Kendisi bugün bu şükran ziyaretini gerçekleştiren siz Kıbrıs Türk toplumu temsilcileriyle Büyükelçiliğimiz arasında da adeta bir köprü olmuştur. Kısa bir süre sonra Londra'ya veda edecek olan Sayın Tuncalı'ya ve ailesine ve buradaki özverili çalışmaları ve gösterdiği işbirliği için teşekkür ediyor. Kendisine yeni görevlerinde başarılar diliyorum.
İnşallah.
Değerli kardeşlerim, Türkiye olarak hiçbir zaman adadaki kardeşlerimizi, soydaşlarımızı kaderlerine terk etmedik, etmeyeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı çok çetin sınavlardan geçmiştir. Kıbrıs Türk halkı kendisine ve Türkiye'ye güvendikçe, birlik ve bütünlük içinde oldukça, hangi senaryoda olursa olsun, hangi çözüm formülü olursa olsun ayakta kalacaktır. Barış Harekatı'nın 42. yıl dönümü münasebetiyle aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi şükranla anıyoruz.
Ayrıca bu vesileyle bir hususu daha özellikle önemli vurgulamak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de 15 Temmuz akşamı kahraman ordumuz içerisinde, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde ki FETÖ unsurlarının kalkışmasına milletimizce hak ettiği cevabın verilmesi sırasında buradaki Kıbrıs Türk toplumunun da demokratik duruşunu çok önemli bulduk. Bu vesileyle bundan dolayı teşekkürlerimi ifade ediyorum sizlere. Bu duygu ve düşüncelerle şehitlerimizin ruhları şad olsun diyorum. Barış ve Özgürlük Bayramı kutlu olsun diyorum. Evet, peki, çok teşekkür ederim. Aslında burada bir şey var değil mi? Benim vermem lazım bu çiçeği.
Biz ana vatanımıza veriyoruz efendim, olur mu?
Evet. Artık eşitlik olduğu için. Bundan sonra
İnşallah Kıbrıs'a güvenimiz.
evet. Teşekkür ederim. Evet. Pardon. Sağ olun.
Şunu kaldırabilir misiniz?
Alacağım onu, dur bir saniye. Söyleyeyim mi? Ben hani ortak şey yaparsa. Tamam, eğer şey yaptıysa. Teşekkür ederim. Herhalde şey. Ne kadar sıcak. Yani şey gibi. Sanki Türkiye'nin gündemi gibi.
Ya ne çekersek tamam. Sorun.
Pardon,
Beslen beklerim abi. Tamam.
Evet, lütfen.
Teşekkür ediyorum.
Cem Bey, siz de gelin. Yani.
Yemek
You can take another one. That's it. Perfect.
He also had a good Facebook page.
Close, close. Zach, come in.
It's a bit too
Okay.
Ben olayı biliyorum da şimdi o sırada şöyle bir olay var.
Bir fotoğraf daha alalım.
Tek kapı.